Esaret yeni bölümde neler olacak? Merhaba Esaret severler. Esaret dizisinde Orhun'dan baş kaldırış geliyor. Orhun, Hira'nın Ali için kalmasını istemiyor ve bir an önce gitmesini istiyor. Bunun içi de kolları sıvayarak Ali ile vakit geçirmeye başladı. Sizler de yorumlarınızla gelecek bölüm analizinde fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Esaret dizisinde Orhun atarı atar gideri gider olduğunu gördük. Ama dizinin en başına dönersek Hira'ya yapılan işkenceler unutuldu mu şimdi? Şimdi Orhun'un ağzı var dili yok resmen. Bir de Hira'nın sevdiklerinin üzerine titriyor. Burada da senaryo olan tezatlık göze çarpıyor. Böyle bir adam öyle olmamalıydı. Neyse günümüze dönersek Orhun reddilmeyi kesinlikle gururuna yediremeyen bir tip. Gidesin var git durma Ali'yi de bahane etme modunda. Orhun kolları sıvayarak Ali ile balık tutmaya çıktı. Hira da arkalarından gözü yaşlı izledi. Orhun dayıdan yeğenine nasihatler de geldi. Bu konakta birilerinin dönmesini beklemeni istemiyorum. Çünkü birinin dönmesini beklemek gitmesini izlemekten daha zor. Ali, Hira'ya alıştığı için onu bir daha görememek korkutucu geliyor. Hira'nın Orhun'a sarılmasıysa kafaları karıştırdı. Yoksa bu bir veda mıydı? Kenan ve Meryem ilişkisinde yine şartlar martlar havada uçuşuyor. Meryem'in başında böyle belalı bir baba varken onun hayatı epey zor.